Düğünle ilgili bir sıkıntı yok Üftade. Feride'ye söyle sıkmasın canını. Gelinlik içinde ne istiyorsa onu yapsın.
Elimden geleni yaparım Ata. Zaten elinden geleni yapan bir tek benim.
Cahit Usta.
Buyurun.
Yıldız ve tavus kuşu kalsın. İçime sinmedi. Sonra tekrar bakacağım. Diğerlerini gönderebilirsiniz.
Tamam, ben çocuklardan biriyle yollarım. Atabey, bizim mağazadaki çocuklar ödeme konusunda biraz sıkıntıları varmış da.
Buyur Cahit Usta. Ha evet, geçen ay biraz geciktik. Bu ayda galiba 4 gün geriden geliyoruz. Muhasebeye söyleyin hemen maaşlarını yatırsınlar. Zaten ben soracağım bu kısıntı niye diye.
Alışveriş malum, satışlar da öyle değil.
Daha sonra konuşuruz Cahit Usta.
Atabey, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Meşhur Katiboğlu Atölyesi. Buraya gelmeyi çok istemiştim. Bugüne denk geldi. Haber vermeden geldiğim için rahatsız olmadınız umarım.
Kapımız herkese açıktır. Buyurun oturalım, bir şeyler içelim.
Sağ olun, çok fazla kalmayacağım. Aslında yeni ürün kataloğumu bizzat vermek için uğramıştım.
Aa, çok incesiniz. Teşekkür ederim.
Demek efsanenin kalbinin attığı yer burasıymış. Atabey, yanlış anlamayın ama yani Katiboğlu deyince daha büyük, daha modern bir atölye beklemiştim.
Burası asırlık bir yer Savaş Bey. Evet eskidir, küçüktür, sadedir ama samimidir, gerçektir. Katiboğlu damgasını taşıyan her takı gibi eşsiz ve özeldir.
Elbette çok sıcak. Gerçekten çok samimi. Yani butik bir atölye.
Butik. Biz sadece atölye diyoruz. Sadece atölye.
Eğer kataloğa göz atarsanız çok sevinirim. Çünkü sizin yorumlarınız benim için gerçekten çok değerli. Görüşmek üzere.
Güle güle. Aynı. Hepsi aynı. Ruhsuz.
Şahane görünüyorsunuz Feride Hanım. Danteller üzerinizden su gibi akıp gidiyor.
Duvağa biraz daha taş eklemek lazım. Parlamak istiyorum.
Bence böyle sade daha iyi. Yani duvakta yeterince taş var zaten.
Bence biraz daha ışıltı daha iyi olur anneciğim.
Hiçbir ışıltı sadeliğin parıltısı kadar güçlü değildir canım.
Feride Hanım, biz duvan boyunu ayarlayalım. Siz de biraz dinlenin isterseniz.
Anne ne oluyor ya? İş gelinliğime gelince mi ekonomi yapacağın tuttu?
Feride, sesine de üslubuna da dikkat et, tamam mı?
Ay Allah kahretsin. Gücümüz şu iki uyduruk boncuğa yetmiyorsa nikah dairesinde evlenseydim daha iyiydi.
Avamlaşma. Ben sana rüküş olma diyorum, sen ne anlıyorsun?
Ay rüküşmüş. Anne rol yapma bana ya. Ay senin karşında kuyruğu dik tuttuğun dernek arkadaşların yok.
Şu taşları getirir misiniz lütfen? Duvakta zaten yeterince var. Gelinin şu ön tarafına iki sıra lütfen.
Tabii efendim.
Geçen gün evimizdi, şimdi misafiriz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Buyurun. Buyurun.
Çıkarmayın, çıkarmayın ayağınızı, çıkarmayın. Buyurun.
İşte dört duvar dediğim böyle nankör. 2 gün önce başkaydı, bugün bambaşka.
Gerçekten çok başka. Tarzınız duvarlara sinmiş bile. Sembolik bir hoş geldiniz hediyesi.
Aa, çok zahmet etmişsiniz. Teşekkürler.
Ayşen açıver bakalım kızım.
Evi görmeden hediye almak çok riskli. Tarzınızı biliyor olsaydım çok daha uygun bir şey alırdım, emin olun.
Aa, kesenize bereket Üftade Hanım. Pek güzelmiş. Ayşen'cim, hediyemizi annenin fotoğrafının yanına koyar mısın canım?
Annem. Hastalık zamanından kalma bu fotoğraf. Çökmüş hali. Pek sevmez bu fotoğraf çektirmeyi.
Saraylı Bey, güzel piyano çalardın sen. Şunun başına otursan da yemekten önce kulaklarımızın pası gitse.
Şimdi ne yeri ne de zaman.
Piyanonuz gerçekten çok güzelmiş. Burada bırakmışsınız. Alacak mısınız?
Alamayacağız maalesef. Malum apartman dairesinde olduğumuz için yerimiz yok.
Saraylı Bey sen de çalmayacağına göre o zaman hadi buyurun sofraya. Tekrar hoş geldiniz.